125. dersimizde deyimsel ifadelerin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk deyimsel ifademiz sit tight yani sabırlı ol anlamına gelir. I think you should sit tight and not interfere while he gets this fixed. Bence o bunu tamir ederken e, senin sabırlı olman ve müdahale etmemen gerekiyor. Anlamına geliyor cümlemiz. Face the music ceremesini çekmek ve sonuçlarına katlanmak anlamına geliyor. If you have done something wrong, you have to face the music. There is no escaping out of it. Eğer yanlış bir şey yaptıysan sonuçlarına katlanman gerekir. Bundan kaçış yolu nedir? Yoktur. It is time to face the music. I'm no longer your muse. Bu da Katy Perry'nin bir şarkısı çok hoşuma gittiği için aynı e, normalde bir tane deyimimize bir tane örneğimiz var bu yüzden ikinci örneği ekledim ben size Katy Perry'nin The One That Got Away diye bir şarkısı var orada e, It's time to face the music, I'm no longer your muse e, yaptığının sonuçlarına katlanman gerekir artık ben bu saatten sonra hani senin hayatında değilim diyor bize Katy Perry diğer örneğimize geçelim. Rule of the Thumb. Neymiş? Genel geçer kural, kaide. Bu arada I'm no longer your muse derken yani ben artık senin e, kafa yoracağın hayatında değilim diyor ama hani senin üzerine kafa yoracağın, e, senin ilham perin, senin hayatında değilim diyor aslında kısacası. Hani direkt geçtim o yönden biraz açıklamadım gibi geldi size ama artık hayatında değilim desek bile yeter bunun için. Rule of thumb genel geçer kural ve kaide anlamına gelen bir deyimsel ifadedir. As a rule of the thumb I do not start a new project on Fridays. benim, benim kaidelerime göre ben yeni bir projeye cuma günleri ne yapmıyorum başlamıyorum diyor bu örneğimiz bize look like a million dollars ya da look like a million bucks. Dolar için bucks kelimesi de kullanıyorlar biliyorsunuz. Mükemmel görünmek anlamına geliyor bu da. You look like a million dollars today. Bugün mükemmel gözüküyorsun. Düşünsenize bir tane arkadaşınıza you look beautiful today demek yerine you look like a million dollars today diyebilmek bence güzel bir opsiyon. Hem zihninizi hem dilinizi geliştirmiş oluyorsunuz crunch time önemli an demek. It's always the same. She promised to help but as soon as when it comes to the crunch she invents excuses. Her zaman aynı şey. Yardım etmek için söz verir fakat o önemli an geldiği zaman yani when it comes to the crunch she invents excuses. Bahaneler üretir. O önemli an geldiği zaman hep ne yapar? Bahaneler üretir. Get out of hand, kontrolden çıkmak anlamına gelir. This pretty world is getting out of hand, so tell me how we fail to understand. Bu da bir şarkıdan araklama cümle. Ee, Maya'nın All About The Money diye bir şarkısı var. Hem o şarkıyı da dinlersiniz güzel bir eski bir şarkı aslında ya. Cümlemizin anlamı nedir? Bu tatlı yani pretty bu hoş dünya kontrolden çıkıyor. Ee, ve bana söyler misin bizim anlamakta, e, yani, yani bizim yanıldığımız, anlayamadığımız şey nedir? Neyi yanlış yapıyoruz? Neyi anlamakta başarısız oluyoruz ki bu güzel dünya ne oluyor? Kontrolden çıkıyor. Bence de bu kendimize sormamız gereken sorulardan bir tanesi olabilir. Raining cats and dogs. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağdığı zaman hangi deyimsel ifadeyi kullanabiliyoruz biz? Raining cats and dogs. Örneğimize bakalım. I can't drive the car now. It's raining cats and dogs. Şu an arabayı kullanamam. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor. Every cloud has a silver lining. Ben bu deyimi çok seviyorum. Her gecenin sabahı vardır. Her şeyin içerisinde bir umut ışığı vardır demek istiyor. Böyle bir film de vardı hatta. neydi adı? A Silver Lining of a Playbook diye. Şu Hunger Games'te oynayan kadın kimdi? Aynı zamanda şeyde de oynamıştı. Red Sparrow'da, Kızıl Serçe'de. Neyse, siz bulursunuz buradan ya. Hunger Games'teki o baş karakter kadın var ya, o bu filmde de oynamıştı silver lining of a playbook. Neymiş? Her gecenin sabahında bir ışık var. <coughs> Even though your relationship is going through a difficult phase, don't despair. Maybe this will strengthen your bond. Every cloud has a silver lining. İlişkinde şu anda zor bir phase'de yani zor bir safhada olabilirsin. Ama yılma yani ümitsizliğe kapılma. Belki bu sizin aranızdaki bağı kuvvetlendirecek bir durum olur. Her gecenin bir sabahı vardır. Bu kötü durumun içerisinden bile bir ışık çıkabilir sizin için diyor cümlemiz. Get once act together. Çeki düzen vermek. Bana direkt Jennifer Lopez şarkısı geliyor ya aklıma bunun. Get your act together diyor ya. I ain't your mama şarkısı olması lazım o da. His new boss has given him one month to get his act together or he loses his job. Yeni patronu ona kendisine çeki düzen vermesi için bir ay verdi. Aksi takdirde buraya or yerine otherwise da diyebiliriz. Hiç önemli değil. Otherwise he loses his job. Aksi takdirde ne yapacak işini kaybedecek. Do justice to ne demek? Hakkını vermek anlamına geliyor bu deyimsel ifademizde. Pictures doesn't do justice to the way things look in real life. You have to be there truly really appreciate the beauty of the place or the nature. Cümlemizin Türkçe anlamı. İlk cümleyi açıklayayım önce size. Pictures doesn't do justice to the way things looks in real life. Resimler şeylerin yani manzaranın eşyanın ya da insanın gerçekte e, na, nasıl göründüğünün hakkını vermezler diyor. Yani bakmakla bir manzaraya gerçekten gözlerle bakmakla ona resimden bakmak aynı şey değil. Resim aynı keyfi vermek. Aynı keyfi vermez. Çok pardon. You have to be there to truly appreciate the beauty of the place or the nature. Eğer doğanın ya da o mekanın ee, gerçekten hakkını verip gerçekten onu takdir etmek ve onu yaşamak istiyorsanız gerçekten orada olmanız gerekir. Çok fazla gerçekten kullandığım cümlelerin içerisinde bu arada. There is no time like the present. bugünün işini yarına bırakma şimdi tam zamanı demek. It is true that there is no time like the present to do what your heart always desired kalbinin her zaman arzuladığı şeyi yapmak için şu andan daha uygun bir zaman yoktur. Kalbinin arzuladığı şeyi yapmak için yarını bekleme. Şimdi tam zamanı. Birds of a feather flock together. Davul bile dengi dengine, tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. I love to talk to the people who reads a lot. Do you know why? Because birds of a feather flock together. Çok okuyan insanlarla konuşmaktan hoşlanıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü e, davul bile dengi dengiledir. Yani seninle aynı zevkleri paylaşan insanlarla vakit geçirmek senin için nedir? Güzel bir şeydir. Sen onu o yüzden seversin. A house of cards. İskambil Kule başarısızlığa mahkum plan. Bu arada House of Cards diye bir dizisi var Kevin Spacey'nin. Ben sezonlarını tamamladım tamamlamadım ama iki ya da 3 sezon izlemiş olabilirim. İnanılmaz güzel. Zaten Kevin Spacey'nin o harikulade sesinden İngilizceyi dinlemek de insana ayrı bir keyif veriyor. Dizi arıyorsanız şiddetle tavsiye ederim tabii sonu belki kötü olmuş olabilir ya bilmiyorum Kevin Spacey ile alakalı bazı spekülasyonlar çıktıktan sonra sanırım o dizinin bölümleri de bitirildi ama siz yine de bakın olduğu kadar izleyin o adamın sesi hiç kimsenin sesine benzemez örneğimiz neymiş what you have is just a house of cards that waits to fall please understand and make amends while there is still time şu an senin olan şey ee, yıkılmayı bekleyen bir iskambil kule. Lütfen bunu anla ve hala zaman varken gereken önlemleri ne yap? Al. A miss is as good as a mile. Fırsat kaçtıktan sonra nasıl kaçırdın fark etmez. She felt that Not achieving a perfect grade point average was as bad as failing all of her classes because, according to her, a miss is as good as a mile. Allahım ne uzun cümle yazmışım size ya. Şimdi diyor ki bir kız varmış ve onun için e, hani. A plus almak çünkü burada bir dersten bahsediyor. A plus yani en yüksek alınabilecek en yüksek puanı alma, almamak onun için bütün dersten kalmakla aynı şeymiş. Çünkü fırsatı kaçırdığında nasıl kaçırdığın fark etmez onun için. Yani en iyisi olmadıktan sonra herhangi bir şey olmak onun için ne değil önemli değil.